Arkadaşlar merhaba. Herkese günaydın. Türkiye saatiyle burada şu anda e, sabah daha sekiz dokuz. Bugün erken uyandım niyeyse. E, dün Ubere başladık tabii. Ubere başlayınca nedir ne değildir biraz çözmek zor değil de, yani ilk bir işi yaparken nasıl bir zorluk yaşanıyorsa öyle bir zorluk yaşadım aslında. Hani nerede ne yapılacak, nasıl yapılacak gibi, ama gerçekten iki üç siparişten sonra çok basit. Ondan sonra bu vizelerle ilgili biraz konuşmak istedim. Ne yapalım, ne edelim diye. Gerçi benim yapacağım bir şey yok da en ya-, ya-, yaptığım şey, e, niyet mektubunun örneğini vermekti. Avustralya öğrenci vizesi aslında çok uzun soluklu bir vize. Yani gezmeye gidiyormuş gibi on on beş gün içinde yapılacak bir işlem değil. Yani, e, evrakların toparlanması, bunların değerlendirilmesi, sizin çabanız, bunların hepsi aslında uzun bir yolculuk. Yani benim bakarsanız bir buçuk sene sürdü diyebilirim. Tamam, pandemi de girdi araya, araya ama, e, onun da etkisi vardı. O yüzden yani çok kısa zamanda olacak diye beklemeyin. Uzun bir soluklu, öyle söyleyeyim. Hemen gidin, hemen diyorum, bir danışmanlıkla bir ön görüşme yapın. Bu benim danışmanlığım olur, buraya gelmemi sağlayan ya da kendi tanıdığınız, bildiğiniz arkadaş tavsiyesiyle olur. Bir gidin görüşün. Bana sorduğunuz soruları aynen onun şekilde onlara sorun. Çünkü bana sorduğunuz bazı soruları ben kendi danışmanlığıma soruyorum. Nedir, ne değildir diye öyle size yardımcı olmaya çalışıyorum. Burada yanlış bilgi vermek istemem tabii. Başıma gelen olayları anlatıyorum sadece. Yani burada tamamen tecrübe diyebilirim. Vizede olması gereken belgeler, bunları zaten size danışmanlıklar söyleyecek ama bazı arkadaşlar daha danışmanlıkla görüşmeden evrak hazırlama olayına girmişler. Bu çok yanlış bir işlem arkadaşlar. Belki, e, senin profilin o evrağa uygun değil. Yani anlatabildim mi? Yani bu yüzden ilk önce danışmanlıklarla görüşün. Onlar size ne söylüyorsa o evrakları hazırlayın. Yoksa kulaktan duyma, aa, niyet mektubu varmış onu koyalım. Niyet mektubu ne? Ne demek istiyor orada? Ya da şirketten bir ön yazı alınacak. Arkadaşlar bir örnek var mı? Bu gibi durumlarda danışmanlıklar size yardımcı olur arkadaşlar. Bunların danışmanlıkların görevi aslında bu. Size yardımcı olmak. Hani, e, Avustralya öyle bir ülke ki, gel Sky sen de gel. Gel. Ne yapıyorsun? Video çekiyoruz ama olmadı. E, o Telegram gruplarında görüyorum. Gerçekten arkadaşlar yani tamam, güzel bir platform. Nasıl yaptın, nasıl ettin tecrübeleri aktarabilirsin ama, e, sen bunu yaptın ben de bunu yapayım olayı değil. Bu ülke bunu kabul etmiyor yani. Zaten size danışmanlıklar da bunu söyleyecek yanlış yaptığını. Mesela ben çalıştım, kendi profilimden örnek vereyim. Çalıştığım için şirketimden bir ön yazı aldım. Geleceğime dair, geri döneceğime dair.
Normalde en önemli hususlardan üç tanesi diyeyim. Şirketten bir ön yazı almak. İkincisi iyi bir, iyi bir diyorum, iyi bir niyet mektubu yazılması. Yani olay burada senin üç dört sayfa değil, bir sayfada bunları anlatman lazım. Çünkü çok uzun olunca sanki hani tamamen ben bu ülkeden gidiyorum, beni alın gibi duruma düşebiliyor insanlar. Niyet mektubu dedik, ön yazı dedik. Üçüncüsü ise Türkiye'de güzel bir faaliyette bulunma. Faaliyet yani iş konusu konusunda, e, çalıştığın alanlar, Avustralya'da aranan meslekler listesinde mi? Bunların üçüne aslında çok dikkat ediyorlar. Yani, e, burada olmayan bir mesleğin, örnek veriyorum işte bilmem ne öğretmeni, alakası yok İngilizceyle. Buraya başvuru yaptığında bu tamamen gereksiz bir başvuru oluyor aslında. Tamam, alanlar var. Alanları da duydum, gördüm hatta burada işte örnek veriyorum lise mezunu bile arkadaş geldi. Vizeyi alanlar mesela, e, yakın zamanda lise mezunları dahi geldi. Öyle söyleyeyim. Yani şu anda bir açık yok aslında. Yani öğrenci vizesi aslında şu anda bir nevi Avustralya daralttı. O klasmanı daralttı. Çünkü çok aşırı bir giren oldu ülkeye. Şu an onların bir iç kargaşası olmasın diye, benim düşüncem sadece bu. İç kargaşa olmasın diye şu anda o kriterleri, örnek veriyorum kriter yüzde seksen ise bunu indirdiler, indirdiler. Daha çok böyle yüzde otuz, yüzde yirmilere. Yani burada tamamen artık ben seçeceğim diyor. Şu an çünkü ülkeye girenleri onlar da iyi biliyorlar. Ülkeye öğrenci giren şu an çalışma, iş yükünü kaldırıyor Avustralya'nın. Şu anda da az çok, e, toparlandı ve bu şekilde devam edecek diye düşünüyorum. Şu anda tüm vizeler aslında en iyi danışmanlık bile red alabiliyor arkadaşlar. Çünkü çok aşırı bir ülkeye giren oldu. Herkes de Sydney'e geliyor. Yani ben de Sydney'e geldim ama bizimki herhalde, e, o tam böyle pandemiden çıktık. İşte ülke açıldı. Hemen buraya girdik gibi bir şey oldu. Yani bir nevi şanslı diyelim belki de. Belki de işimizi çok iyi yaptık. Bu ülkede olmamış olsam, şu an Türkiye'de olmuş olsam, eğer Avustralya gibi bir ülke planımda varsa bunu bir seneye yayarım arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Ee, yapılması gerekenler çünkü o kadar uzun ki eğer burada gelmek istiyorsanız öğrenci vizesi olsun, farklı vize olsun, diğer Avrupa ülkeleri gibi değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Açık, E, iki hafta sonra ülke zaten yılbaşı e, tatiline girecek. Christmas tatiline girecek. O yüzden vizeler yavaşlayabilir. Hatta e, yılbaşı sonrasına bile sarkabilir bence. E, tatil olduğu için otomatikmen de biraz daralma olacak yine dediğim gibi. Bence bekleyin arkadaşlar. Tek diyeceğim şey bu şu anda. Çünkü iyi olan profil de red alıyor. Kötü olan profil zaten red alıyor. O yüzden e, siz elinizden geleni yapın danışmanlığınızla birlikte. E, artık takdir hem bu kuşlar ne böyle ya? Vallahi billahi var ya. Kedi miyavlıyor mu? Bebek mi ağlıyor? Arkadaşlar bir de şu konudan bahsetmek istiyorum. Ee, gelecek arkadaşlar. Yani ben bunları daha çok erkeklerde değil de bayanlarda duyuyorum. Ee, neden geldim? Neden buradayım? Gibi. İşte neden bu ülkeyi seçtim? Çünkü gelirken bir hevesle, bir umutla geliyor arkadaşlar. Daha sonra e, uzaklık, mesafe olunca işte aile bağları çok kuvvetli olanlar. Tamam ben de çok üzüldüm ilk zamanlar ama insan yavaş yavaş alışıyor. O e, modu atlatabiliyor. Erkekler biraz daha nazaran. Ama bayanlar biraz daha duygusal olduğu için o konuda zorluk çekiyorlar. E, benim de mesela işte duyduğum, gördüğüm iki üç tane böyle bayan arkadaş tekrar ülkelerine dönmek istedi. Hatta dönenler de var. Buraya gelirken e, yani bu fikri aslında kafanızdan çıkarın. Çünkü, çünkü o kadar masraf ediyorsun, o kadar e, bilgi, emek, her şeyini harcıyorsun. Daha sonra bu ülkeye geldiğinde ben dönmek istiyorum. Gerçekten hem size hem de ailenize hem de işte yaşadıklarınıza çok büyük bir acı aslında. Yani dünyanın sonu değil. Tabii buraya geldin, işte döneceksin, dünyanın sonu tabii ki de değil ama o kadar masraf, o kadar çile çektikten sonra yani bunu kafanızdan bence çıkarın. Bu ülkeye girdikten sonra da bir altı ayınızı burada geçirin. Yani bu imkan belki bir daha elinize geçmeyecek. Böyle fırsat belki elinize geçmeyecek. Gelin burada bir altı ay hem dil öğrenmeye bakın, hem dünyanın bir ucu aslında. Bir daha belki gelemeyeceğim bir ülke diğer Avrupa ülkelerine göre. Gelin vaktinizi geçirin, güzelce eğlenin, tozun, gezin, yiyin, için. Öyle sonra ülkene dön. Daha sonra da farklı bir yollara başvurursun. İş konusu arkadaşlar, her yerde iş bulursun. Eğer birazcık böyle yırtıksan, ağzın, dilin konuşma yapıyorsa, bu İngilizce, Türkçe fark etmiyor. Türk bir yere girersin, iyi bir yani kendini göstermen lazım. Ya Brisbane'da işte ben iş bulur muyum? Melbourne'de iş bulur muyum? Her yerde iş bulabilirsin. Ha bu gece olmaz, gündüz olur. Sydney biraz daha böyle geceye yakın çalışma saatleri var ama diğer Eyaletlerde saat dörtte beşte hayat duruyor. Bitiyor demeyeyim, duruyor. Yani herkes evine çekiliyor. Herkes e, kendi meşgulüyle devam ediyor. Arkadaşlar bir de sizden rica ediyorum. E, bu niyet mektubu konusunda ben yardımcı olurum dedim ama e, danışmanlığa başvurmayan da istiyor. Abi bir bakabilir miyim diyen de istiyor. Yani bu biraz iyi niyetimizi suistimal ediyormuş gibi oldu. Sizden ricam sadece danışmanlıkla şu an çalışan, bilgi akışı sağlamak isteyen arkadaşlar yazsın ki ben de ona göre bir yardım edeyim. Çünkü daha adam danışmanlığın D'sini bilmiyor. Burada kötülemiyorum tabii ki. Yani bazı arkadaşlar danışmanlıkla çalışacağım dahi bilmiyorlar. Ben sadece gelmek istiyorum. Olmuyor abi. O şekilde olmuyor. Biraz araştırın. Hazır bilgi her zaman kolay şu hayatta. Biraz araştırın, bakın, videoları izleyin, internetten sorgulayın. Danışmanınızın dediği her şeyi yapmak zorunda değilsin. Çift taraflı check, double yapabilirsin. Başka danışmandan sorabilirsin. Ee, sadece sizden ricam, o niyet mektubunu gönderiyorum ben elimden geldiği kadar. Ee, ama burada danışmanlıkla abi bakabilir miyim diyenler lütfen yazmasın, rica ediyorum arkadaşlar. Çünkü diğerlerinin de hakkına girmiş oluyorsunuz. Sana bakacağımı o arkadaşa göndersem. Çünkü hafta içi gerçekten çok yoğun geçiyor. Şimdi cumartesi pazarı da e, Uber yapmaya başlayacağım büyük ihtimalle. Çünkü yani saat on ikide çıksam akşam altıya yediye kadar böyle bir zaman geçirmiş olurum. En azından ek kazanç benim için şu anda. Çünkü kendi işim var zaten hafta içi. Oradan devam ediyorum. Böyle bir pazar konuşması olsun istedim. Şimdi e, bugün e, Manly'e gideceğim. Manly'de Yunus arkadaşımın yanına gideceğim. E, kendi işte mağazası, store'u var. Orada bir onun yanına uğrayacağım. E, birkaç yapacağımız işlemler var. E, biraz dolaşacağız tabii. Pazar ne yapılır başka? Bugün Uber'e çıkmayacağım sanırım. E, bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Kimse canını sıkmasın. Dünyanın sonu değil. Tamam, hayallerinizi belki biraz erteleyin ama geç kalmayın. Pes etmeyin. Hayalleriniz her zaman biraz uçuk olsun. Kısa vadeli tutmayın hayallerinizi. İleriki dönemde belki böyle bir ülkeye geldiğinde, tekrar geri döndüğünde ben ne güzel günler yaşamışım diyeceksin. Güzel bir hatıra olacak arkadaşlar. Yani ben de bu videoları hiçbir maddi para, mülk bakmadan çekiyorum. Çünkü bunlar bana tamamen böyle hatıra kalacak şeyler. elli yaşımda belki açacağım. Ne günlermiş, kendime bakacağım ya da çoluğuma çocuğuma göstereceğim. Güzel bir kayıt altında çekmek istiyorum. Laf uzatmadan herkes kendine iyi baksın. Moralinizi bozmayın. Türkiye'ye benden selamlar. Tüm sevdiklerime selamlar arkadaşlar. Bay bay.